Merhabalar, uzun zaman oldu sizlerle sohbet tadında bir söyleşi yapmayalı. Ben de bugün karar verdim. Biraz farklı konulardan konuşalım diye. Bugün zihinle ilgili sizlerle sohbet edeceğiz. Zihnin kodlamaları ve zihnin bizi gerçekten saçma sapan yönlendirmeleri konusunda konuşmamız bence çok yararlı olacağını sanıyorum. Çünkü zihnimiz gerçekten çok mantıksız. Yani zihinde kesinlikle bir mantık aramamız, evet, zihinde gerçekten bir mantık aramamız kesinlikle yanlış olur gerçekten. Saçma sapan bizi çoğu zaman yönlendirir ve zihin hemen kodlar. Yani küçüklüğümüzden beri bilinçaltı bir sürü kodlamalarımız olmuştur bizim. Ben size aslında bugün çok teorik bir şeyden bahsetmek istemiyorum. Zaten genel olarak yaşadığım şeyler hem teorik bilgilerle birleştirdiğim hem de tabii ki gerçekten benim de yaşadığım deneyimler. Bunların hepsini birleştirip ben size hepsini birleştirip sizlerle çoğu zaman paylaşıyorum. <clears throat> Ama bunu bugün itiraf ediyorum. Çünkü bütün başıma gelenleri ve bütün yaşadıklarımı birleştirirsem zaten birbirimizi daha iyi anlayabiliriz ve daha gerçekçi olur. Birçok şeyi de daha hissederek anlatırım. Siz de beni dinlediğiniz zaman daha hissederek dinlersiniz. Daha çok kalbinize gider. Söylediklerim direkt enerji olarak kalbinize gider ve bir sevgi olarak ulaşır. Oradan da şifalanma olasılığını.
Şifaya kendimizi açarsak tabii ki gerçekten şifalanma olasılığı daha fazla olur. Zihin devamlı beynimizi tırmalar, devamlı susmak bilmeyen, çal çene bir insan gibidir, bir çocuk gibidir. Devamlı bir şeyler yapmak istediğimiz zaman işte sen iyi değilsin, nereden onu yapacaksın? Devamlı içimizden bir ses bunları der. Gece yattığımız zaman devamlı konuşan, geveze bir çocuk gibidir sanki. Bu bizi tabii ki çok rahatsız eder. Gerçekten çok rahatsız eder ve bunu keşfetmeden önce daha da rahatsız eder. Çünkü ne yapacağımızı bilemeyiz. Zihni durdurmanın yolları, gerçekten zihni durdurmanın en iyi yollarından biri sağlıklı bir meditasyondan geçer. Tabii bu bir kere de olacak bir şey değildir. Meditasyonu hayatımıza alıp alışkanlık haline getirmeliyiz. O zaman derin bir medite halinde olduğumuz zaman yine zihnimiz bizi rahatsız eder. Yine düşünceler gelir. Ama biz o zaman bu düşünceleri tamamen serbest bırakmalıyız. Yani medite halindeyken düşünceler gelip gitmeli, gelip gitmeli devamlı. Bir süre sonra zaten bu düşüncelerin hiçbiri bizi rahatsız etmeyecektir. Bu şekilde güçleneceğiz ve zihinle verdiğimiz savaşı gerçekten biz kazanacağız. O zaman sakin, dingin bir kişi olarak hayatımıza sağlıklı olarak devam edebileceğiz. Tabii bu da çok önemli bir şey. Ama bunun ötesinde daha önce de bahsettim biliyorsunuz. Zihnin kodlamaları var. Peki bunları nasıl çözeceğiz? Bu kodlamaları nasıl fark edeceğiz? Nasıl anlayacağız? Tabii bunlar da ayrı bir handikap oluyor. Çözülmesi gereken şeyler tabii ki uzun çalışmalar sonucu, uzun sonucu Farkındalıkla tabii ki ve enerji çalışmalarıyla ortaya çıkacak ve şifalanacak şeyler bunlar. Ben size bugün bir şey anlatacağım. Kendi hayatımdan bir şey. Tabii ilkokul çağlarında biliyorsunuz hepimizin başına gelen böyle çocukça hikayeler vardır ve bu hikayelerimizin de tabii baş kahramanları vardır. Ben ilkokulda bir çocuğu seviyordum. İşte çocuk da maalesef beni sevmiyordu. O da başka bir kızı seviyordu. Ve bu çocuğu sevdiğimi bir boşboğaz kız arkadaşım gidip sanırım kendisine iletmiş. O da ben eve giderken yolumu kesip sen beni niye seviyorsun diye bana bir güzel bir tokat attı. Tabii ben kıpkırmızı oldum. Başımı kaldırdığımda bir baktım annem bana camdan bakıyor. Daha da utandım. Bunu bir çocukluk hikayesi olarak zaman zaman anlatırdım. Arkadaşlarla gülerdik. Böyle tatlı bir anı ve hikaye olarak kalmıştı hatıralarımda. Fakat bir gün bir enerji çalışmasında toplu şekilde yapılan bir enerji çalışmasında ve bir şifalanma esnasında bu anımın benim içimi müthiş derecede acıttığını hissettim. Yani tamamen bu çalışmada bu duygum apacık bir şekilde ortaya çıktı ve bir tokat gibi sanki benim yüzümde patladı. Ve çalışma sonrası şunu anladık ki ben bu olayı şöyle kodlamışım. Sevgi cezadır. Yani o kadar acı bir şey ki bu. Hayatım boyunca her sevişimde cezalandırılacağımı düşündüm. Ve tabii ki dolayısıyla da sevmekten korktum. Evet, ilişkilerim oldu ama mutlaka o korkuyla Yaşadığım ilişkilerde de çok büyük bir başarı kazanamadım. Yani zihnin kodlamasını anlamanız için size küçük bir örnek verdim. Kodlamalar maalesef böyle gelişen şeyler. Yani zihin bir anda bir mantık yürütmüyor ve anında böyle bir kodlama yapıp büyük bir travmayla hayatınıza etki ediyor. Onun için zihin kodlamasıyla ilgili mutlaka mutlaka bir farkındalık kazanmalıyız ve bunu gerçekten fark edince de bir enerji uzmanı ve şifacıyla birlikte tamamen yardım alarak bu çalışmaları geliştirip hayatımızı düzenlemeli ve şifalandırmalıyız. Şimdilik bu kadar sohbetimiz. Sizlere güzel, sevgi dolu ve şifa dolu günler diliyorum.